Herkese merhaba. Emine Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yüzey temizleyicisi olarak kullandığım Sleepy ıslak mendillerimi sizlerle paylaşmak istedim. Karşılaştırmak istedim daha doğrusu. Bakın Sleepy'm şöyle. Kokusu çok güzel. Bu karbonatlı beyaz sirkeli olan. Diğeri yine Sleepy ama e, bu da farklı içerikli olan Arap sabunlu. Bunun kokusu da biraz daha farklı. Şöyle üstlerine koyup. Bu da başka bir marketten aldığım bir marka. Bunu da beğendim. Bu biraz ince ama kokusu yine aynı, beyaz sirkeli, karbonatlı. Bu da bu şekilde. Evet, Solo. Solo hiç kullanmadım. İlk defa açıyorum. İki tane çıktı. Sleepy'ye göre bu biraz daha ince ve küçük. Ama kokusu güzel, fena değil. Bir de şöyle bir e, markam var. Bu da bayağı büyük. Sleepy gibi. Kokuları. Ama cam yüzeylerde şöyle silip bakalım bu Solo. Burası cam benim. İz bırakıyor mu? Birlikte görelim. Solo marka olan. Biraz kurusun. Bir üst tarafını da bununla sileyim. Kameram görünüyor mu bilmiyorum ama Daha henüz kurumadı. Ama e, cam yüzeylerde iz bırakıyor. Onu söyleyebilirim. Bir silepimi deneyeyim. Onu da şu uç kısmında, şu kısmı silip deneyelim. Ama kokuları gerçekten çok güzel. Pratik, elimizin altında e, deterjanımız olmadığı zaman hemen kullanabileceğimiz ürünler. Öyle diyeyim. Ben seviyorum. Özellikle favorim bu Sleepy'nin beyaz sirke karbonatlı olan. Bunu çok seviyorum. Ama dediğim gibi iz bırakıyor cam yüzeyde. Ama bir de mobilyayı silelim. Bu kısmı da mobilya. Mobilyada iz bırakmıyor. Hemen kuruyor zaten. Ee, ve bir pratik bilgi daha vereyim. Islak mendillerinizi işiniz bittiği zaman bu şekilde ters çevirirseniz e, altına akacağı için daha iyi sonuç alacaksınız. Evet, bu şekilde ters çevirip işiniz bitince bırakabilirsiniz. Dediğim gibi mobilyada iz bırakmıyor. Ama cam yüzeylerde bir bez yardımı istiyor kurulamak için. Onun dışında ben memnunum ve sizlerle de paylaşmak istedim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı, zil sesini de açmayı unutmayın. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.